Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Roblox oynayacağız. Yanımda küçük kardeşimin Kimin var. Şu an telefona bakıyor.
Baby.
Ve Roblox oynayacağız. Buldum.
Baby.
Arkadaşlar, Kuvvet Evreni oynayacağız. Bilmeyenler. Şu an Roblox'a giriyoruz. YouTube'un da izliyor tabii ki de. Yeni doğmuş gibi kardeşim. Ben kamera çekiyorum. Arkadaşlar, şu an birazdan çalışacağız. Bir tane daha var. Bak bak, tam telefonu yok. Burada bir tane daha var. Neyse, konuşabiliyorum ya. Şu an kafasına. Wow. Aa, arkadaşlar, adam AFK galiba. Tam yazıyor gibi. İnsanlar konuşuyorum. Hadi. Ya beni tutuyor. Ne yapıyorsun sen? Aa, öldürdü arkadaşlar beni de. Elbise. O budur. Arkadaşlar, az önce beni Şu an gidiyoruz Yiğit Kemal'le birlikte. Çıkıyorum. Adam öldü zaten. Şimdi sana şaşırdım. Öldü mü oğlum? Öldü. Ben kazanıyorum. Değil mi ya Kemal? Geliyorum hemen hemen yapacağım. Yapma.
Açsana oğlum, uçma. Bir saat, birkaç saat kayıt yapacağım. Yatana kadar. Tatil bitti bu arada. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar şu an adamlara saldırıyoruz. Ben Roblox oynuyorum. Nasıl bir şey bilmiyorum. Şurada bir tane şilap yapalım. Şilap. Orada Titan Speakerman var. Arkadaşlar sonsuza kadar şilap yapabiliyoruz. Yani ben daha sana. Bakın çıkarabiliyorum arkadaşlar. Ben de görüyorum. Biraz yumurtamız gelişsin be. 11 bakalım. Ve para benim için çok. Arkadaşlar yanıyorum. Aa, kamera yanıyor. Çok yürü. Yürü. Arkadaşlar bir yerlerde dinlenmem lazım. Bu Titan kameraman için arkadaşlar bayağı bir 2 gün falan çalıştım. Bugün aldım kameramanı. 6000 param var. Aa dur. Yedi lan. 2000 verdiler. 8000 oldu. 8000. Daha doğrusu görevlerini, bunun görevlerinizi tamam. Bunun görevini tamam. Görevleri var arkadaşlar. Onu tamamlayacaksınız. Şu mesalete bak. Şu yakışıklık var ya. Hiçbir yerde yok ya. Şu yakışıklık. Lan sana demiyorum, tamam. Dur dur dur. Arkadaşlar ben 2 dakika AFK kalacağım. Bana söylersiniz, canım da azdır. Tamam bekle. Arkadaşlar bunlar benim yetişmiyor. Arkadaşlarım yaşıyorum. Biz arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Evet.
Like atsınlar mı? Bir de şey atsınlar mı abone?
Abone.
Arkadaşlar hadi. Gerçekten bir de abone olun. Like atıp abone olun ki. Savaşın ortasına rüzgar var.
İşte ben öldürdüm. Canım. Bitti bitmez. Arkadaşlar onu burada beklememiz lazım. Ben sunucusundan gireyim. Senin söylüyorum. Aa, girsene. Aa, girdi. Arkadaşlar şurada bir tane abim var ya. Abi öldüm. Bir tekme. Arkadaşlar bu ne? Aa, büyük adam geldi. Şunu bırak, şuna geç. Oo. Vursana. Arkadaşlar delirdi. Kafasına bir tane koydum. Abi birkaç tane daha vurayım. 2 dakika sonra videoyu kapatacağım o yüzden. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Bulanık mı geliyor? Bak lan. Yok kapatmayayım, o kadar olmuş. Arkadaşlar telefon kasıyorsa özür dilerim. Çünkü video çektiğimden dolayı. Kanalımda iki tane falan video var. Onları izlemeye gidebilirsiniz. Takip edemiyorsunuz ya. Neyse biz bir girelim. Ortama giriyorum arkadaşlar. Şöyle geçti kafasına şöyle. Lan vuramadım. Arkadaşlar yani Roblox videosu gönderdim o yüzden. Beklemedim. Ya gerçek YouTuber gibi söylüyorum. Aa, çıkan. Ben bir daha adam olamadım. Hadi peşimden geliyor. Oğlum arkadaşlar bayağı bir kötü ya. Geliyor hala. Ne oldu? Arkadaşlar burada video bitsin çünkü annem istiyor. Ve öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şimdi şöyle. Abone.
Arkadaşlar, bunları atın. Hadi bye bye.